Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, neşeniz, mutluluğunuz, huzurunuz yerindedir. Yeni bir güne daha uyandık. Ben mutfağa giriyorum artık. Aslında girdim. Çayımı demledim. Patatesimi küçük küçük doğradım kızarsın diye. Lokum Hanım da burada. Kendini temizliyor. Kediler böyle arkadaşlar. Sürekli yalanırlar kediler. Neyse, saat geç oldu. Vallahi dünkü uykusuzluktan sonra ben bayağı bir uyumuşum. Saati 12'ye falan geliyordu yani uyandığımda. 12.30 falan şu anda. Artık mutfağa gireyim. Karnımızı bir doyuralım. Kahvaltımı hazırlayayım güzelce. Caner'cim de Cuma'ya gitti. Cuma namazına gitti. Allah kabul etsin. Şimdi hemencecik gireyim mutfağa. Kahvaltımı hazırlayayım. Karnımızı bir güzel doyuralım. Patateslerim kızarmaya başladılar. Kızardılar biraz arkadaşlar. Böyle ara ara kızartıyorum. Küp küp doğradım. Altı kısıkta. Bu şimdi burada kızarmaya devam etsin. Buraya da diğer malzemelerimi çıkardım. Yumurta kıracağım şuna. Sonra kaşarımı, sucuğumu da doğrayacağım. Bir an önce başlayayım ben. Patatesler çünkü çok fazla da böyle yanma aşamasına gelmesin. Yumurtamı kırdım. Çırpılmak için beklesin. Şöyle sucuklardan minik minik doğrayacağım. Patatesin içine karıştıracağım bunları. Şöyle küçük küçük doğrayalım. Sonrasında da yumurtayı çırpıp patatesin üstüne dökerim. Vallahi yanına başka bir şey yapmam diye düşünüyorum. Peynir çıkarırım, zeytin yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi bunları patatese atalım. Biraz karıştıralım derken kapı çaldı. Bir bakayım. Caner'cim gelmiş arkadaşlar, namazdan geldi demiştim ya, cuma namazına gitti diye. Şimdi patateslerimizin üstüne şu sucuklarımızı atalım. Sucuklar da şöyle kızarsın. Patateslerle beraber birazcık pişecek. Tuzunu da dökelim. Şöyle. Şimdi yumurtasını da çırpıp üstüne ekleyebiliriz. Yumurtamıza da birazcık tuz ekledim. Şöyle çırpalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle döktük. Şimdi bu burada pişerken ben kaşarlarımı doğrayabilirim ya da rendeleyebilirim.
Yumurtalı patatesimizin bütün işlemi tamam arkadaşlar. Üzerinin kaşarını da rendeledim, serpiştirdim. Toz kırmızı biber döktüm. Kekik efsane yakışıyor. Çok lezzetli oluyor kekikle. Şimdi erimeye bırakıyorum. O sırada tabaklarımızı hazırlarım. Diğer kahvaltılıklarımızı çıkarırım. Çayım da demlendi. Görünmüyor ama demlenmiş. <laughs> Hadi ben şimdi tabaklarımı da hazırlayayım. Sonrasında afiyetle karnımızı doyuralım. Kahvaltı masamı hazırladım arkadaşlar. Şöyle dün aldığım biberlerden de kızarttım. Canım çekti vallahi, böyle dolapta duracağına hemencecik onu da attım ocağa, kızardı. Yumurtalı patatesimiz de böyle hazır. Hemen soğutmadan şimdi çaylarımı da dolduracağım. Bir güzel afiyetle yeriz inşallah. Kahvaltıdan sonra hemencecik gittim çamaşır makinemdeki çamaşırı çıkardım. Balkona astım. Hava güzeldi arkadaşlar. Şöyle makinedeki bu bardaklarımı da, yeni bardaklarımı da buraya çıkardım böyle. Dolap içine yerleştireceğim ama şu an onu yapamam. Önce makineyi bir boşaltacağım. Tezgahtaki bulaşığımı, kahvaltı bulaşığımı yerleştireceğim. Tezgahımı bir derleyeceğim, toplayacağım. Ondan sonra bardaklarımı yerleştirmeye zaman ayırabilirsem ayıracağım. Borcamım da burada, bu da dolap içine girecek. Şu işlerimi bir halledeyim. Ondan sonra da yemek işleri var tabii. Kargoda çıkarmam lazım. Şimdi bir halledeyim hızlıca şurayı. Sonrasında bakalım duruma göre hareket edeceğim artık hızlı hızlı. Mutfağımı topladım. <laughs> Namaz örtümü şöyle fotoğrafladım arkadaşlar. Instagram'da paylaşacağım. Son kez paylaşayım iğne oyamı. Şimdi bunu bir güzel paketleyeceğim. Göndereceğim. Bakın. Bayağıdır bekliyordu. Sahibini bekliyordu. Böyle. Çok güzel. Güzel bir model. Eskisi gibi el işi yapamıyorum. Valla bu durumda beni çok üzüyor ama elimden de çok bir şey gelmiyor. Arkada da radyoma çıktı. Radyomu şimdi sesini kıstım. Hemencecik şimdi giyindim. Çıkmam lazım. Kargoya yetişmem lazım. Ali Beyciğime söyledim ama çok yoğunum dedi. Çıkmam mümkün değil dedi. O yüzden ben de söz verdim yarın gönderirim diye. Şimdi çıkacağım. Kargoya gideceğim. Allah'ın izniyle kargomu göndereceğim. Bakalım sonrasında neler yapacağım. Yemeğim yok. Caner'cim makarna istedi. Dünden sadece tarhana çorbam var biraz. Gideyim geleyim bakalım, birazcık koşturmacalı olacak bugün de yine. Arkadaşlar hazırlandım. Hazırlandım çıktım, inşallah yetişirim. Kargoya dolmuşla gideceğim. Yeni botlarımı giydim bu sefer. <laughs> Kahverengi botum var, hep onu giyiyorum. Çok seviyorum onu. Hemencecik böyle rahat oluyor. Hemen takıyorum ayağıma. Ay şimdi koştur koştur gideyim ben. Vallahi inşallah yetişirim yani, yetişemezsem üzüleceğim. Şey yapamadım ki, bitiremedim işi. Geç kalkınca iş güç bitmiyor. Şu aşağıdan hemen şokun önünden dolmuşa bineceğim bakalım. Gideyim.
Kargomu hallettim son anda. Yetiştim, benden sonra kimseye, yani bir iki kişiyi daha aldılar. Daha gönderim yok dediler. Ali şimdi haberleştim, konuştum. Sen birazcık oyalan dedi bana. Beraber döneceğiz eve muhtemelen. Öyle işte, çok şükür üstümden yük kalktı. Ne zamandır bekliyordu namaz örtüm. Aslında sipariş iptal etmeyi düşünmüştüm ama sonrasında dedim gönder Yeliz. Öyle işte arkadaşlar, şimdi birazcık tabak, çanak, bardak bir şeyler gezeceğim. Dolaşacağım. Dışarıya çıkmışken gezmeden olmuyor. Şimdi gideyim, beraber gezelim sizle. Güzel şeyler görürsem çekeceğim. İlk mağazaya girdim. Teşekkür ederim. Battaniyelere falan bakıyorum. Renkleri falan çok hoşuma gitti. Fiyatı da 89 TL. Sonra bir tane de yatak örtüsü baktım.
Virüs var.
İnce böyle, onu da göstereyim size. Ay botlarım da gıcır gıcır ediyor. Şunu fiyatını sordum. 280 lira dedi. Şu takım. Böyle peluş battaniyeler var. Şu da çok hoşmuş. Battaniye. Bunun da fiyatını bir sorayım. Bu beyaz battaniye ne kadar? Beyaz battaniye.
240 lira abla o da. Farklı renk grupları var düşünürsen.
240 lira.
Ertelemeye de giriyor.
Ölçüsü nedir?
Hemen söyleyeyim.
Bu da çok hoşmuş.
2.40'a 2.60 bayağı büyük ebatı.
Bayağı büyük. Örtü olarak güzel olur.
Şurada da farklı renkleri var. O krem rengi.
Nerede farklı rengi? Fiyatı ne kadardı?
240 lira.
240.
13'e gelir taksite. 20 aya kadar taksit yapıyoruz onda da.
O düz bembeyaz, bu renk geçişleri var.
Hı hı, renkleri farklı.
Güzelmiş. Bu saçaklar nereye geliyor? Yanlara mı geliyor acaba?
Baş tarafında yok, kenarlarında var.
Üç köşede.
Aynen.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Verelim beğendiysen.
Bakayım, az gezeyim.
Gez bak.
Aha, teşekkür ederim.
Kampanya erteleme son 2-3 gün abla bitiyor.
Peşinde fiyat değişmiyor mu?
Yani sorarım ama normalde bu ay sabit. Peşin al, 12 aya bölelim. Erteleme yapalım, fiyatı aynı.
Tamam. Teşekkür ederim. Bunu çok beğendim. Yatak örtüsü olarak ama 280 lira da bayağı bir yüksek bütçeme göre.
Ya şey istiyorum böyle hani yatak örtüsü niyetine böyle yatağı bütünce örtsün. Kapatsın her yerini istiyorum. Hem şık olsun, hem spor olsun, hem güzel olsun. Hepsi bir arada olsun istiyorum ama birazcık daha dolanayım ben. Şimdi de başka bir mağazaya girdim ve şu fincana bayıldım. Çok beğendim bunu. 170 TL diyor. Çok güzel. Şunu da beğendim. Bunun fiyatı da uygun aslında. Ama şu yeşil hep çok sevmişimdir zaten. Oldum olası. Biz Alişim'le buluştuk. BİM'e geldik. Cansucuğum panduf var. BİM'e panduf gelmiş dedi onu.
Akşama kalır mı? Akşama kalmaz işte böyle.
Yani kalmamış. Eve buluştuktan sonra da şey aldık. Kıyma aldık. Köfte yapacağım arkadaşlar. Eve gidelim hayırlısıyla bir köfte yapacağım. Akşam yemeği olarak hemen pratik olsun diye biliyorsunuz yemek yapmadan çıktım. Ne bakıyorsun?
Patates alacak mısın?
Patates alabiliriz. Biz şimdi alışverişimizi yapalım bakalım neler alacağız. Alacak mıyız, almayacak mıyız? Sonrasında evimize gidelim. Ben hemen mutfağa, hızlıca mutfağa gireyim. Koşturmaca yemeğimi yapayım. Eve girdim, hemen mutfağa koştum tabii arkadaşlar. Alişim patates aldı, soğan aldı. Şöyle mandalina aldık. 2 paket karabiber, gofret. Vallahi kuru patlıcan aldım. BİM'de görünce böyle paketlemişler. Fiyatı da uygundu, 10 liraydı. Ondan da aldım. Yoğurdumuzu da aldık. Kıyma da aldık. Şimdi hemen köftemi yoğurmaya başlayacağım. Sonrasında da pişiririm. Bir güzel akşam yemeğimizi hazırlayayım bakalım. Pilavımı koydum. Pişti bile sayılır arkadaşlar. Böyle birazcık daha çeksin suyunu. Hemen burada şeyi de hazırladım. Köfte malzememi de hazırladım. Kimyon, karabiber, pul biber, maydanoz, kekik, yumurta, tuz ve kıymamız var. Hemen bir güzel yoğurayım. Sonrasında da şekillendireyim. Yanına patates ve biber de kızartmayı düşünüyorum. Bakalım yetiştirmeye çalışıyorum yani. Şu an acele ediyorum. Çünkü Alişim de işten geldi. Gerçi o tokmuş ama çocuklarım acıkmıştır. Hemencecik yapayım. Soframı da kurayım Allah izin verirse. Arkadaşlar köftem hazır, patatesim hazır, biberim de hazır. Hepsini doğradım. Hazırladım. Şimdi pişirme işlemine geçeceğim. Patatesimi de böyle hemencecik hallettim. Köftemiz de böyle hazır. <laughs> Pilavım zaten pişti. Pilavım da burada hazır. Çok şükür Rabbime. Şimdi tavaları ocağa dizdim vallahi bakın. Kızartma tavalarım, tencerem hepsini koydum ocağa. Isınıyorlar şimdi. Sırayla pişireceğim. O arada salatamı yapabilirsem salataya girişeceğim ama öncesinde hemen marulları bir suya basarım diye düşünüyorum. Yapalım. Akşam yemeğimizi hazırlayalım. Karnımızı bir güzel doyuralım.
Köftelerimi falan her şeyimi ocağa koydum arkadaşlar. Şöyle tabağımı aldım. Büyükçe tabağımı. Marulum da burada. Marulumu da suya bastırdım. Şöyle tabağımı şuraya koyayım. Köftelerimi de pişirmeye başladım. Şimdi teker teker çevireceğim. Sonrasında da pişenleri de şuraya alırım. Tabağıma alırım, servis tabağıma. Köftelerimiz, patatesimiz kızardı arkadaşlar ama ikinci postayı kızartıyoruz şimdi köfteleri. Sağ olsun Ali Beyciğim geldi yardıma. Pişti mi? Kapattın mı? Ha, o zaman kocacığım al. Al Amerikan servisini. Hemen masaya canım benim, sağ olasın. Ali Beyciğim Amerikan servislerini aldı geldi arkadaşlar. O masayı düzenliyor şimdi. Ben de hemen köftenin geri kalanını işte kızarttı Alişim sağ olsun. Şey yapacağım. Tabağa alacağım şimdi. Hemen salatamızı falan da getirelim. Köfteler, patatesler hazır. Şöyle biberini de dökelim. Şuraya. Tamamdır. Kalanını ben eklerim şimdi. Hemen salatayı da alalım. Salatamı da yaptım arkadaşlar. Bakın yağını falan da koydum. Yağını, tuzunu, sirkesini koydum. Bu sefer sirke koydum. Üzerine azıcık da soğan doğradım. Şurada bekleyen pilavımı da tabağa alırım, servis tabağına. Hepsini bir masama götürürüm şimdi. Masamız hazır çok şükür arkadaşlar. Yemeklerimi getirdim. Salatamız, köftemiz, biber kızartması, patates. Yanında da pilavımız var. Yoğurdumuzu da getirdim. Su da getireceğim. Allah bereket versin. Allah olmayanlara da versin. Yiyenlere şifa olsun inşallah. Bir güzel karnımızı doyuralım. Ay konuşamadım. Vallahi telaşlandım yani yemeği yetiştiremedim diye. Geç oldu diye. Allah'tan Ali Beyciğim tokmuş. Çocuklar da evde oldukları için atıştırıyorlardı zaten. O kadar aç değillerdi. Çayımızı demledim arkadaşlar. Bu akşam kek, börek, poğaça moğaça bir şey yok. Bu akşam gofret var. Gofretlerimi çıkarıyorum şimdi. Alişim'le beraber içeriz. Bilmiyorum Cansucuğum içecek mi? Caner'cim akşamları bize eşlik etmiyor pek. Çay konusunda. Kahvaltıda da bir bardak içerse içer. Şöyle bütün gofreti de koydum vallahi artık. Çocuklar da yer, biz de yeriz. Çayımı da demledim dediğim gibi arkadaşlar. Çayımı da dolduracağım şimdi. Yani akşam çaysız olmuyor. Bilmiyorum sizde nasıl durumlar ama yani insanın canı çayı çekiyor. <laughs> Valla böyle dinlendiriyor sanki insanı. Bugün de bayağı bir koşturmacalı geçti. İleri geri derken akşam ettik. Bugünü de tamamladık çok şükür.
Yarın Ali Beyciğim evde. Ani bir görev bir şey çıkmazsa evde. Bakalım. Çoluk çocuk bir plan bir şey yapabilecek miyiz? Hiç dışarılara çıkılacak gibi değil arkadaşlar. Vaka sayıları o kadar çok yükseldi ki hani herkesten artık duyuyoruz yani hani orada hasta var, burada hasta var. Ha, eşimden duyuyorum. Arkadaş çevresinde de çok fazla hasta olanlar varmış. Rabbim herkese şifa versin. Kimseyi hastalıkla sınamasın. Ayakta atlatmayı nasip etsin. Evinde atlatmayı nasip etsin. Kimseyi hastane köşelerine düşürmesin inşallah. Artık vedalaşayım arkadaşlar sizlerle. Bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Dünkü videomda yorum istedim. İzleyenler attılar. Bayağı bir yorum attılar. Demek ki diyorum izlenmiyor, böyle atlanıyor falan. Herkesin canı sağ olsun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar gönderiyorum hepinize. Bir de beni nereden izlediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki vlogda inşallah nasipse görüşürüz.